Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pro Kick Soccer oynayacağız. Yani bu oyunda free kick veya penaltı çekeceğiz ama büyük ihtimalle free kick çekeceğiz. Hemen seçelim biz. Ee, Türkiye'den ben kendime Fenerbahçe yapayım. Öbürünü de Türkiye'den Ee, ne yapsam? Kayseri yapayım. Free kick. İlk önce biz Rossi. Aa. Tamam, kafa vurduk o topa. Verdik Kadıoğlu. Uy, son anda dışarı. Heh, tamam. Gol. Golasso. Lol lol. Altay. Pelkas. Pelkas. Asıyor Pelkas. Son anda Altay. Abi atıyordum, son anda tuttu ya. Abi o atıyor oluyor, ben atıyorum olmuyor. Ne saçma bir şey. O dışarı attı iyice bu. Tamam, iki bir yendik onu.
Ay reklam. Bu ne be? Ne saçma bir şey. Aa! Oy kafası gitti. Nasıl lan bu oyun? Düz yürü işte. Bir daha gideceği ne? Vur kızım kafayı. Kafayı vur zalay. Yatağa ulaşıyoruz. Şimdi kulübe girelim. Kadıköy. Yani Fenerbahçe. Next maç diyelim. Kimle? Manisa. Hemen Manisa ile yapalım. Free kick. Tamam, ilk önce onlar. Aga be eski forma. Osi çok gitti. Oo! Gol değil mi? Aa değilmiş. Ama bu çok güzel falso atıyor. Ben de öyle falso atacağım. Ama neden bu kadar falso atıyor bu? Çok saçma. İyi. Falso attığım zaman ne böyle falso. Yanlış attım. Aa gol. Hadi gol. iki sıfır. Dışarı attı. İnşallah öbürü de olmaz. İnşallah bu olur. Tam dışarı gitti. Top diyeceğim son anda. İnşallah bu olmaz da iki sıfır yenerim. Oh tamam. iki sıfır yendik. Ya üç sıfır ya da iki sıfır. Büyük ihtimalle iki sıfır. Evet. A üç sıfır.
Tamam. Evet arkadaşlar, son iki tane yapayım, kapatayım. Bu geçsin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Next match diyelim. Akhisar'la. İnşallah bunu da yeneriz. Formamızı değiştirelim. Tamam, free kick. Oh tamam, Rossi. Rossi vurdu ama. El var mı ya? Arkadaşlar gördünüz siz de, el attı. Ah tamam. Kaçtı. Kafa attık ona. Abi girdi zannediyorum. Kaleci Altay. Hehehehe. Ya sıfır sıfır ya da bir sıfır bitsin inşallah. Tamam. Tamam, bunu yüzde yüz attılar. Atma şansları var yani. Yok değil. Oh tamam, son anda Altay. Zaten onu bıraksaydı direkt oluyordu. Pelka. Şuraya atayım bir de. Ah be, kanacak zannettim. Bir de şöyle o Carlo. Yes. Top dağlara taşlara gitti biz vurduğumuzda. Bir de bir de şöyle vuralım. Oo çok gitti. Ben o kadar falso aldım ki öyle falso oldum. Abi aşağıdan gidecek zannettim. Abi zıplamayı unuttum. Ah tamam, son anda Altay. Geç zıpladım. Tamam direkt. A. Marino. Aa bitti şansımız. İnşallah bunu da atamaz. Aa bir sıfır yendi. Ana.
Hey, that's my boyfriend.
Tövbe ya.
You mean ex-boyfriend? I've seen you two kissing a minute ago.
It's not what you think.
Yes, explain this.
Koy. Tamam.
But if you think you want to try, then consider this an invitation to kiss my nose goodbye.
Allah'tan dövdü var ya. Bunu böyle uzaklaş. Oha ben uzak ben yapmıyorum ki bunu. Dokundum direkt. Ben direkt uzaklaştırırdım. Benden uzak Allah'a yakın dermişçesine.
Kimle kim? Kadıköy'le Sarıyer. Bu arada Ege... Ay aa, alıştım. Arkadaşlar e, bizim adımız Kadıköy derken yani Fenerbahçe. Yani zaten adamlardan da anlamışsındır. Rossi Fenerbahçe. Altay Fenerbahçe. Nasıl ya? Pelkas. Altay hadi Altay. Heh tamam Altay. Oh Altay. Altay benim. Oh, en sevdiğim Oğulcan Altay. Ya Muslera. doksana çaktı. Onlar da şimdi bize doksana çakmasın ya. Lütfen. Hapş elhamdülillah. Tamam çıktı. Arkadaşlar ben futbola gidiyorum. Yarın ıı, Ümraniye ile maçımız var. Bakalım kim yenecek. Büyük ihtimal yenileceğiz ama bir de kendi sahamızda yenilece, yenilirsek biteriz. Aa, gol attım bu arada. İnşallah iki sıfır yeneriz. Veya bir sıfır. sıfır değil de yenerler onlar bizi ya. Aynen aynen yenerler arkadaşlar onlar bizi. Yani bana göre sol vursak. Luis Gustavo inşallah vurur. Luis. Sen solla başla. Ha Luis sol vuruyor zaten. Ye Baraşke. Salay. Zalai ama hocam el yapma. Ha tam üç sıfır yenmişiz. Neyse arkadaşlar şurada bu kadar olsun. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyeceğim de bu reklam geçsin kapatayım. Heh. Ee, git tamam. Evet daha fazla gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Nulls Brawl yapmak istiyorum ama virüs girmesinden çok korkuyorum. O zaman ilk de şey girmemişti. Virüs girmemişti. Şimdi virüs girerse çok korkuyorum. Bir de şurada Menemen Spor var. Menemen. En üstte Ra Result yazıyor ya. Onun altındaki bir skorun bir skoru sıfır sıfır biten maçta Menemen var. Menemen versus Kocaeli. Aga be.
Düz, Düzyurt üç iki Akhisar'ı yenmiş. Biz biz tabii ki de Sarıyer'i üç sıfır yendik. Manisa ile Çorum berabere kalmış üç üç. Kaleci ile Menemen, Kocaeli ile Menemen berabere kalmış. Erzincan'la Eskişehir, Eskişehir iki bir yenmiş Erzincan'ı. Neyse arkadaşlar, daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada bir şey diyeceğim. Bin kere kapanış yaptım. Neyse aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.